Evet, bugün de Yüksek Sadakat grubundan Yunus adlı şarkı inceliyoruz ve intro melodisiyle başlıyoruz. Dostlar şimdi hemen La'dan başlıyor. 7 yani şurada. Buradaki La 7 5 La, La mi re do re 2 3 4 1 2 3 4 7 2 3 4. İkinci melodi. Tekrar 2 3 4 1 2 3 4. Intromuz da bu. Evet dostlar, buradan da şarkının şan kısmına geçiyoruz. Evet, şimdi şan kısmını inceleyelim. Buradaki akorlara bakalım. Şimdi dostlar burada hani orkestra olarak çaldıkları için hani gitarcı yoğun bir şekilde çalmamış yani şöyle. Şimdi üstüne çalacağız da hani böyle bir şeyler yapmıyor. Bazen arpejimsi gidiyor. Hatta belli belli yerlerde çalmıyor bile. Fakat biz tek gitar için düzenlediğimiz için yoğun bir şekilde çalacağız. Amaç akorları göstermek. Şimdi üstüne çalıyoruz ve dersimizi bitiriyoruz. La minör, re majör, bir daha 3, 4, re majör, fa majör, 3, bir daha la minör, re majör, re majör, fa majör, fa majör, 2, 3, 4, 3, 4, 4, do majör, fa majör, la minör, do majör, sol, Sol majör. Hep 4 sayıyoruz. 4, sol, 2, 3, 4, son, 2, 3, 4. La majör. Fa, 2, 3, 4, sol, 2, la, 2. La majör. Tekrar. Fa, 2, 3, 4, sol, 2, G. Evet, şarkı bu. Buradan da şarkı dostlar tekrar baştaki diye bu bölüme dönüyor. Aynı tekrar bir daha çalıp bitiriyoruz şarkıyı. Evet, görüşmek üzere, hoşça kalın.